Hissemiz Ray Sigorta Anonim Şirketi. Ray Sigorta için ilk destek noktamız üç yüz otuz sekiz elli seviyesi. Ray Sigorta üç yüz otuz sekiz elli seviyesi üstünde kalırsa ilk önce üç yüz yetmiş seviyesini tekrardan test etmek isteyecek. üç yüz yetmiş seviyesi üstünde kalıcılık sağlayabilirse de üç yüz doksan altı yetmiş beşi, daha sonra da dört yüz on sekiz yetmiş beşi test etmek isteyecektir. dört yüz on sekiz yetmiş beş rahat geçilebilirse dört yüz altmış iki yetmiş beş seviyelerine kadar ilk etapta yükseliş gösterebilir. Yalnız dört yüz altmış iki yetmiş beşe dikkat edelim, orası satış bölgesi konumuna geçebilir. Yalnız Ray Sigorta üç yüz otuz sekiz elli altında kalmaya başlarsa ilk önce üç yüz on yedi yirmi beş, daha sonra da üç yüz on seviyelerine kadar ilk etapta geri çekilim yaşayacaktır. Bu bölgelerden yine tepki alması beklenebilir. Yalnız üç yüz on seviyesi de kırılırsa iki yüz doksan altı yetmiş beş ve daha sonra iki yüz doksan üç seviyesine kadar geri çekilme yaşayacak. iki yüz doksan üç seviyesinin kırılımında da iki yüz yetmiş altı seviyelerine kadar satış baskısı devam edebilir. Şimdilik iki yüz yetmiş altı seviyesine kadar takip edebiliriz. Yani Ray Sigorta üç yüz otuz sekiz elli üstünde kalırsa tepkiler vermeye başlayacak. Aksi takdirde alttaki destekleri sırasıyla takip edelim.